Bugün sizlerle YouTube videosu, e, e, YouTube videosu da, neyse arkadaşlar, burası böyle bir şey yasanmadı.
Sizlerle videosu çekiyor videosu çekiyoruz.
Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet Race videosu çekiyoruz.
Evet. Evet.
Yanımda Beran var.
Şu an ben neden tuvaletim ve pis kokuyorum.
Evet, başladık.
Evet, şimdi ben de ben şu an YouTube kanalını indirdim arkadaşlar. Çok az abonesi var, siz de abone olun.
Ama ilk önce bana abone olun.
Hayır bana. Ama ikimize de. Başlayalım arkadaşlar.
Epic Pet çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım artık. Ya sen de ne parkurmuşsun, git. E, tuvaletim ben. Ben havalı türetim. Tuvaletim. Türetim ne ya? Türetim ben, türetim.
Turet Beran.
Türetim ben. Yoldan geliyor Türet Beran.
Turet Beran.
Çekilin yoldan geliyor Türet Beran. Benim adım Türet artık. Türet. Oo, bir tane flash geçti. Arkadaşlar.
Beran sen benden önde misin geride mi? Beran ben senden sonra başladım bu arada.
E ben hiç oynamadım ki oyunu.
Sanki ben oynadım. Senin win'in şu an benden daha fazla.
Nasıl?
Ama ben yumurta açtım. Kedim var benim. Kedi kedim var benim. Sarı geldi.
Sen benden öndesin.
Yı.
Öndesin.
Aa, Beran'a geçtim. Çünkü benim yumurtam var, tamam mı? Kedim var benim. Anladın mı?
Bana kedim varsa. dokuz bin hıza geçtim abi. Bilmiyorum Görkem'i.
Çünkü benim hızım bir nokta yirmi beş K.
Dom dom yes yes yes. Şiki dom dom. Adam bak adam adamı.
Bur süpürü dop dom.
Dom dom yes yes yes.
Beran.
Şiki.
Beran sahne ışıkları şu an bende. Bur süpürü dop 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 yes yes. Bur süpürü dop steps steps.
Şu an biz seninle aynı bölgedeyiz. Sen mavidesin değil mi?
Yo, ben yeşildeyim bir kere.
Ya değilsin.
Şimdi yeşildeyim.
Şimdi. Tamam, şimdi yeşildesin. Ben neredeyim tahmin et.
Bur süpürü mavi.
Kim demiş? Tabii efendim.
Mavi desin çünkü. <laughs>
Tabii efendim. Bakın şimdi. Kim mavideyim demiş. Bakın bakın. Kim mavideyim? Ee, kim mavideyim demiş?
Daha yeni geçtim bu arada.
Oo.
Sen de mi aldın onu? Hediye alsana.
doksan sekiz.
Yine benden daha yavaş. Aa, bitti.
Ben öldüm.
Ben de öyle. Evet arkadaşlar açıyoruz.
Evet arkadaşlar burada zıplama yok. Bizim zıpladığımıza bakmayın. Yürüdükçe zıplıyor. Değil mi?
Bilmiyorduk Beran. Çünkü bir tuvaletlerde uçuyor.
yüz I Q'yum. yüz I Q'yum.
Onda iki yüz milyon trilyon I Q olan ben.
Tıkla. Oh! What?
Ne var?
Tıklayınca tıklayınca kafanı
Aa, kafam gidiyor.
tıklayınca kafan gidiyor.
Astopinion.
Nereden pet alıyorsun?
Astopinion. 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 Sen hala niye başlamadın?
Nasıl pet alıyorsun? Başlamış mı?
Senin win'in. Beran yanlarda petler var. Pet alma yeri var Beran yanında.
Tamam o zaman ben pet almak için gidiyorum geri.
Astopinion. Astopinion. Reset at o zaman. Reset atınız ve güzel ödüller kazanınız. Ve
Yüzdeyim ben şu an.
arkadaşlar Rebirth. Rebirth. Rebirth için daha var. Robert.
Evet arkadaşlar.
Birazdan coşacağız.
Tıklaya tıklaya ilerliyoruz Görkem'le beraber.
Evet arkadaşlar. Bir buçuk.
Görkem ben şu an yeşildeyim.
Bir buçuk kayım.
Ben de bir buçuk K'yim.
Yo. Sen daha dokuz yüzsün. Ben bir buçuk.
Ben de on buçuk.
Yo dokuzsun sen. Dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz bir K.
Sen sarıya mı geçtin?
Evet.
Ben de sarıdayım.
Opinion, opinion. Görüşürüz.
Sen neredesin?
Turuncu. Opinion, opinion.
bir K'ye gitmemiz gerekiyor.
Bir K. Bir K.
Ben ileri mi gidiyorum, geri mi gidiyorum anlamadım.
Bir sıfır K K K S S. Bir sıfır K K K S S. Beran sen şu an ileriye gidiyorsun.
Arkadaşlar. Turuncu.
Kırmızı. Kırmızı, kırmızı kız. Kırmızı. Oldu mu sana kırmızı?
Domates. Domates.
Ya kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı. Evet. Devam ki bomba ki.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Devam.
Domates deyince ay kırmızı deyince benim aklıma domates geliyor. Bir de kan geliyor. Nasıl?
O kadar bari.
Tamam açık söylüyorum, ilk domates geliyor.
O kadar bari.
Görkem öyle durarken ben de birazcık Görkem'i
Sesi. Evet, devam ki bomba ki.
Gri'de misin?
He?
Sen gri'de misin?
Evet, grideyim.
Ben şu an kırmızı.
Dersem yalan olur. Ben de.
Nasıl yumurta açıyorsun?
Yanlar da var.
Bu mu?
Bir K'liyi açıyoruz. Açıyorum. Açtım.
Açtım. Ne çıktı?
Sıradan. Aynı şey çıktı. Kaç veriyor? iki K. En iyileri tak diyeceğiz.
Tıkla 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 tıkla.
Ben tıklamıyorum. Beran takas bir rebirth'ten sonra.
Ne biz atabilir miyiz? At atabiliyoruz.
Nasıl? Tabii efendim.
Atamıyormuşum.
Beran o atla Robux'lu. Evet. Oynattı tempo.
I am a ghetto, para para rito, I am a ghetto, para para rito, I am a ghetto, para para.
Beran costum.
Ne oldu?
Oynattı o. Beran cosmaca.
I am a ghetto, I am a ghetto.
Beran.
I am, ben gözüm kapalı gidiyorum. I am a ghetto.
Beran sana dur bindireceğim.
Günlük kodlar neydi ya? E ben ben sendeyim.
Oynattı tempo.
I am a ghetto. I am a ghetto. Sen
Bitirdim. Bitirdim.
Görkem nasıl şey yapıyorduk evcil hayvanlar? Kuş takılı mı? Taktın mı? Nasıl takıyoruz? Yardım etsene.
Beran sana tur bindireceğim. Taktın işte.
I am a ghetto. Kuşum hakikaten.
Beran sana tur bindirdim.
Ben şu an turcuyum.
İkinci turu bindireceğim.
Çünkü ben hiç pet atmadım. Senin kaç petin var?
Beran, boku peti alsana. Boku. Şimdi bu boku petini tak.
Boku mu? Çok kötü bir isim varmış. Boku.
Bak taktın. Kaç veriyor bak.
U'yu silersek, U'yu silersek, U'yu silersek.
kırk beş. kırk beş. Beran bak hızına.
Nerede?
Hızını görüyor musun?
Ben ilerlemiyorum ya.
kırk beş K'lik pet var.
Hızım şu an benim yüz bile değil. Sıfırda gidiyormuşum ben arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, rebirth'imizi yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yaptık. Yap.
Ne zaman yapabiliyorsun?
Ay yaptım. on K olunca burası. Seninki daha üç K.
Neresi?
Burası.
Hadi. Oo, ben tekrar en başa dönüştüm. Oo, çok hızlandım. Boku çok işe yaradı.
Ben rebirth yaptım. Hala senden daha iyiyim. Anat the ghetto. Anat the ghetto.
Arkadaşlar şu an süre bitti.
Evet.
Süre bitti. Bitti. Bitti, süre bitti. Tuvalet kafa. Süre bitti, süre bitti.
Süre bitti. Evet.
Oo, balık.
beş K'lık pet açtım. beş K'lık beş K'lık melek kedisi.
Ben balık aldım. Balık takılı.
Benim melek kedim var.
Hmm.
Senin neyin var? Benim melek kedim.
Benim de balığım var.
Beran artık bana aldığım şeyler iki x, on x geliyor Beran benim aldığım şeyler.
Neler?
Benim aldığım şeyler.
Neler?
Rebirth yapınca buraya geldiğinde on x veriyor winler. Of. I not the ghetto.
Ya o I am a ghetto. I am the ghetto.
Evet ghetto.
I am a ghetto. I am the ghetto. I am a ghetto.
Beran rebirth yaptım, hala senden daha iyiyim. Rebirth yaptım.
Ben şu an ikinci kademedeyim. Sarıya geçtim.
Evet ben de sarıdayım.
Ben turuncu, kırmızı,
Turuncu, kırmızı, pembe,
pembe,
gri. Sen şu an pembedesin.
gri,
Yo. Mavi şimdi gridesin. Bitti.
mavi, bitti.
Yo Beran sen beş dakika önceden söylüyorsun. Hala senden öndeyim.
Sarı, turuncu, kırmızı,
Beran hala senden öndeyim. Beran hala senden öndeyim.
pembe.
Beran bakıyor musun? Beran in aşağı. Bak hala senden öndeyim.
Aha, ikinci turda bitti. Koş koş hemen buraları izle. İlk turu biz artık saniyede bitiriyoruz arkadaşlar.
Senden daha iyiyim.
Senin daha iyi. I am a good you.
Bak. Mavideyim.
Ben daha grideyim.
Gri.
Maviye geçtim.
Bitti.
Bitecek. Bitti. Aa, ben de bit yapabilirim.
Sarı. Oh!
What? <laughs> Ben oynamıyorum ya.
Ay. <laughs>
Hocam oynamıyorum ya.
O neydi be?
Takas yapak mı? Ben adamla takas
Nah tapas, takas yaparım. Ne rebirth yaptım.
Takas etkin. Engelli. Etkin. Etkin olsun. Engelli etkin.
Gel.
Takas değil mi?
Ver bokuyu ver bana boku.
Ya Görkem. Necati abi çok soğukkanlısın.
Bak bokuyu ver.
Boku. Sana bok <laughs> aklıma kötü bir şey geldi.
Tabi efendim.
Boku var ya onu şey. Ama anne.
Tabi efendim. Bay bay.
Takas. Ben Necati'ye de.
Sen bana bir atsana. Sana boku vereceğim.
Gerçekten mi?
Ver.
Necati bana. Göndermedim. Bir dakika beklesin. O da
I not the ghetto. Ben gettum.
tamam sana sana gönderiyorum.
Getto getto getto. Aa Beren burada beş yüz falan var.
Neredesin sen?
Ben sana göndereyim mi?
Sen bana gönder.
Ne? Sen çünkü yoksun. Sen yoksun Beren.
İstemiyorum.
Evet. I not the ghetto. Tıklamıyoruz arkadaşlar. I not the ghetto.
Oh, I am a ghetto.
Kafa sallıyoruz.
I ghetto.
Kafa sallamaca, kafa sallamaca.
Senin hala kaç?
Evet arkadaşlar şimdi konuşmuyoruz.
Ua. Ua.
Tamam artık konuşmuyoruz. Ben sustum.
Konuşuyoruz. Ben susmadım arkadaşlar. Sessiz olun diyor Görkem arkadaşlar size.
I am a ghetto.
Evet. Dur.
I am a ghetto. I am a ghetto. Seni geçtim.
Nasıl?
I am a ghetto. I am a ghetto.
Aa!
I am a ghetto. Turuncu. Kırmızı. Pembe. Görkemli tur bindiriyoruz.
Tabii efendim, bindiremiyorsun.
Mavideyim. Bitirdim.
Tur bindiremedim bu arada sen bana.
Gittim.
Hala bindiremedin. Beni geçemedin. Dostluk arkadaşlar, winleri gördünüz mü?
Evet de benim bilgisayar kasıyor.
Hı?
Benim bilgisayar kasıyor. Oo, kaç kere bitirdim ben burayı ya?
Ben
Uuu, coştuk. Kaç geliyor saniyede bir?
Beran benim param.
Ee, Görkem iki coşuyor arkadaşlar. Ben yine garibanım.
Rebirth. beş yüz K'de mi? beş yüz K'de rebirth yapıyorsun. Neyse. beş yüz K'de rebirth. beş yüz K'de rebirth.
beş yüz K. beş yüz.
Evet, beş yüz.
E seninki daha yakın. Seninki kasıyor. Senin kasması daha iyi. Bir de bana YouTube olma diyordu. Kasıyor diyordu. Kasması daha güzelmiş Görkem. Ben şu an video çekemiyorum. Çekiyor muyum? Evet, çekiyorum. Neden?
Arkadaşlar benim kanalımdan izleyin. Beran'ınkinden izliyorsanız bana abone olun ve izleyin. Sonra Beran'ınkine abone olursunuz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Neden kaplumbağa dedem?
Çünkü senin deden kaplumbağadır.
Çünkü benim dedem kaplumbağa mıdır? Dedem size babama söyledi. Dedem de burada arkadaşlar.
Beran yapma. Senin diğer deden.
Onu ben şimdi o dedeme yaparsam benim en sevdiğim kırk dokuz benimki, seninki. Aynen. Sen diğer tur tamamlarsın ha. Tıkla. Tıkla. Tıkla bebeğim tıkla. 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 Tuvalet bebeğim tuvalet. Tuvalet.
Beran emin misin?
Tuvalet.
Rebirth'imi yaptım.
Tıkla. Tıkla. Tıkla bebeğim tıkla.
Beran diğerim Rebirth için bir milyon istiyor.
Şimdi uzay yumurtası. Aa, koş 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 koş. Allah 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 Allah. Ben hediye alacağım. İki tane var mı?
Ben durdun mu?
Of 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 of. Beran. Ah, Beran. <laughs>
Kim gönderdi?
Çark.
Çark mı?
Çark. For free. Dur. Çıkar.
Yumurtası. Oo, epic.
Beran bu mistik, bu mistik. Kaç veriyor? Ne benimki daha iyidir de neyse. Seninki kaç veriyor?
Epic.
Uzaylı. seksen beş. Benimki iki yüz yirmi beş.
Oy. En iyilerini tak hangisi nerede? Aa, ne yapıyorsun?
Ben ne yaptım?
Getirdim ben de.
Pardon. Ne yaptın? Neyse. Oynattı yetti. Dostluk arkadaşlar.
Ya takar mısın ya? Ben takamadım orada.
Onu mu takamadın? Beran.
Tamam tamam. Zaten gitmedi ki geri. O kadar hızı varmış ki. Frenledi sadece.
Oh, taktım. Ya Görkem. Tamam tamam. Ah, Beran zaten geriye gitmiyor o zaman. Sadece geriye dönüyorsun. Ben bir tur öyle geçireyim istiyorsan.
Ben de geriye geri döne.
Sana gelsin o zaman geri geri.
Ana.
Geri geri.
Tabletimin şarjı bitti ya.
Geri geri. Geri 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 geri.
Ya Görkem tamam bırak.
Evet arkadaşlar.
Bırak ya. Tabletimin şarjı bitti.
Video burada bitmiştir.
Evet Görkem. Aa, bir dakika dur dur dur. Kapatma.
Dur ne?
Kapatmadı mı? Aa, evet arkadaşlar. Görkem'in kanalını önce izleyin. Sonra benim kendimi izleyin. Adı Beran Kaan. Çünkü ben, ben bir e, bitiriş falan yapamadım. Tam kesilmedi ama arkadaşlar yani bitiriş yapamadım. Şarjım bitti ama sizin için arkadaşlar yarısını en azından çektik. Benimkini de izlersiniz beni seviyorsanız.
Evet. Bay bay.